Gazeteci Fatih Portakal, sosyal medya hesabından AK Parti yeni yılın girmesiyle birlikte elektrik, doğalgaz, akaryakıt, köprü ve otoyol ücretleri, harçlar, vergiler ve cezalara zam geldi. Art arda gelen zamlar karşısında vatandaş büyük bir çaresizlik yaşarken AK Partili yetkililerden, zamları biz yapmıyoruz, açıklamaları geldi. Gazeteci Fatih Portakal, vatandaşın tepki göstermeye bile korktuğunu belirterek, helal olsun. A K P'liler, zamları biz yapmıyoruz, da dedi. Böyle düşünenin olacağını bildikleri için diyorlar zaten. Şapka çıkarıyorum. Peki kim yapıyor bu zamları arkadaş, ifadelerini kullandı. Ye şapka çıkardığını açıkladı. Yapılan zamların AK Parti ekonomist Selçuk Geçer, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın, ülkenin kazancından hep birlikte istifade ettiğimize göre külfetine de beraberce katlanacağız, sözleri üzerine sosyal medya hesabı üzerinden bir paylaşımda bulundu. Geçer paylaşımında, Erdoğan, ülkenin kazancından hep birlikte istifade ettiğimize göre külfetine de beraberce katlanacağız. Müteahhitler varsa ben varım, ifadelerini kullandı.